Doğrudan ya da dolaylı olarak insan faaliyetlerinin çevreye verdiği zararın karbondioksit cinsinden ölçüsü karbon ayak izi olarak adlandırılır. Doğalgaz, kömür ve petrol gibi fosil yakıtların ısınma, üretim, elektrik ihtiyacını karşılamak ve ulaşım gibi sebeplerle daha fazla kullanılmaya başlanması, satın alma alışkanlıklarımız ile bunların üretimi ve nakliyesi sırasında çevreye karbon salınımı, aşırı tüketim ve bunun sonucu olarak çok fazla atık oluşması, ormanların tahrip edilerek yok edilmesi ve benzeri faaliyetlerimiz atmosferdeki karbondioksit oranını arttırır, yani karbon ayak izimizi büyütür. Atmosferde biriken karbondioksit, yarattığı sera etkisiyle dünyanın sıcaklığının artmasına ve küresel ısınmaya sebebiyet verir. Küresel ısınma ise iklim değişikliğine yol açar. İklim değişikliği ani hava ve sıcaklık değişimlerine, kuvvetli rüzgar, fırtına ve hortumların oluşma sıklığının artmasına, bazı bölgelerde uzun süreli kuraklıklar yaşanmasına ve su kaynaklarının tükenmesine, bazı bölgelerde ise aşırı yağışlara, sel ve su baskınlarının oluşmasına, tarımda ürün kayıplarına ve sağlıklı gıdaya erişimde sıkıntılar yaşanmasına, orman yangınlarının sayısının artmasına ve ormanların yok olmasına, buzulların erimesine, buna bağlı olarak deniz seviyelerinin yükselmesine ve su sıcaklıklarının artmasına sebebiyet vererek tüm canlıların yaşamını olumsuz olarak etkiler. Peki biz alacağımız tedbirler ile bu durumu tersine çevirebilir ve dünyamızı koruyabilir miyiz? Hadi birlikte karbon ayak izimizi nasıl küçültebiliriz? Bir bakalım. Güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynakları hakkında bilgi sahibi olarak, yakın mesafelerde yürümeyi ya da bisiklet kullanmayı tercih ederek ve araba yerine toplu taşımayı kullanarak, gereksiz elektrik kullanımını önleyip tüketimimizi azaltarak, suları tasarruflu kullanıp su kaynaklarının azalmasını önleyerek, yakın çevremizde üretilen ürünleri tercih ederek ve ihtiyacımız kadar ürün satın alarak, eski eşyalarımızı farklı amaçlar için tekrar kullanarak ve atıklarımızı geri dönüşüme göndererek, ormanlarımızı koruyarak ve daha fazla fidan dikip çevremizi ağaçlandırarak karbon ayak izimizi küçültebiliriz. Biliyoruz, gelecek nesillere sürdürülebilir yeşil bir dünya bırakabilmek için yürümemiz gereken uzun bir yolumuz var. Ancak bu yolda yürümekte kararlıyız. Çünkü biz ayak izimizin farkındayız. Peki ya siz?